<laughs> Abiciğim biraz kenara gelebilir Evet. <laughs>

Arkadaşlar önümüze geçiyorsunuz yalnız. Sağ sola açılalım hep birlikte çalışalım. Yardımcı oluyorlar ve tabuta şu anda suyla müdahale yapıldı. Evet. Polis ekipleriyle şu anda tabutun temsili tabutun göstericiler tarafından alınmaya çalışılıyor ve gruba dağılması yönünde uyarılar yapılıyor polis ekipleri tarafından. Biber gazı müdahalesinin yanı sıra Toma tarafından da suyla müdahale gerçekleşiyor Doktorlar Caddesi üzerinde.